Sayın seyirciler, Azerbaycan Dağlık Karabağ'ın işgaliyle sadece topraklarını kaybetmedi. Ermenistan'ın işgalinin ardından yaklaşık 1 milyon zorunlu göçmenin yerleşim ve istihdam sorunuyla da yüzleşti. 30 şehirde 111 yerleşim yeri kuruldu. Bugüne kadar 7 milyar dolara yakın harcama yapıldı. Dağlık Karabağ'ın işgali insanları sadece evinden, topraklarından uzaklaştırmadı. Azerbaycan'a da büyük mali ve sosyolojik yük getirdi. Azerbaycan yaklaşık 30 yıldır 1 milyona yakın zorunlu göçmen için insani şartlar oluşturmaya çalışıyor. Bu doğrultuda da 1998 ve 2004 yıllarında iki plan hazırlandı. Hazırlanan plana göre ilk etapta büyük şehirlere yerleştirilen göçmenler için daha sonra yeni kasabalar oluşturulacaktı. 2007 ve 2011 yıllarında alınan yeni kararlarla birlikte bu doğrultuda çalışmalar başladı. Mecburi köşkünler için ülkemizin muhtelif 30 şehir ve rayonlarında... Bugüne dek 111 yeni kasaba dikilmiş, bin mecburi köşkün ve kaçkın ailesi 315 bin nefer mecburi köşkün soydaşlarımız yeni menzillere köçülmüş, yeni kasabalarda evlerle temin olunmuşlar. Azerbaycan başlarını sokacakları evlerin yanında onların sosyal problemleri için de çalışmalar yürüttü. qaçğın və məcburi köçkünlər arasında daha çox əziyyət çəkən, daha çox ağır duruma düşər olan qadınlar, uşaqlar, aql insanlardır və ə, bütün köçkünlərdə bu günə də ki bizdə bunu hiss edirik, onlarda psixoloji bir problemlər yaranmış, psixoloji bir travmalar yaranmış, sosial problemlər dövlətimiz tərəfindən, hökumətimiz tərəfindən ardıcıllıqla həyata keçirilir, həll olunur. yaklaşık 1 milyon Azerbaycan Türkiye evini terk etmek zorunda kaldı. Zorunlu göçmenlere ayrılan kaynak 7 milyar doları geçti. bu 6 6 milyarddan daha çox, daha fazla olan vəsait dövlət ölkə büdcəsindən, həm dövlət büdcəsi, həm dövlət neft fondunun vəsaiti olan, yəni əsasən məcburi köşkünlərinin yeni qəsəbələrinin inşasına və xərclənmiş 1.4 milyard dollar isə ...ölkede faaliyet gösteren... müxtəlif beynəlxalq, yəni ...yani uluslararası teşkilatların... Iı, ...üzerine düşüyor. Türkiye, Azerbaycan'ın mücadelesine destek oldu. Bu mücadelede... Iı, ...bize... destek olan, yardım olan bütün ölkələrə, bütün millətlərə və ilk öncə təbii ki bizə qardaş, eee, dost millət olan bizə dost, eee, dövlət olan Türkiyə Respublikasına, Türkiyə Respublikasının rəhbərliyinə, Cumhurbaşkanına və bütün türk millətinə öz dərin minnətdarlığımızı bildiririk.